Merhaba sevgili arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün size yine iki tane çok güzel şirket buldum. Bu şirketten arkadaşlar hem bilançona bakacağız. Bilançona bakmadan önce de neden bu şirketleri seçtiğimi, onun mantığını anlatmaya çalışacağım sizlere. Öncelikle arkadaşlar kağıt ve kağıt ürünleri seçtim. Bunu seçmemin sebebi Türkiye gibi ülkeler, gelişmekte olan ülkeler arkadaşlar daha çok emek yoğun ürünlerde, düşük teknoloji ürünlerde karşılaştırmalı üstünlüğü vardır. Bunu Portekiz'in şarap ve İngiltere'nin kumaş üretiminde görebiliriz. Mutlak üstünlüğü olduğunu düşünmüyorum pek arkadaşlar ama karşılaştırma üstünlüğü vardır. Çünkü mutlak üstünlük bütün kaynakları oraya evrilirseniz kim daha düşük maliyetli üretim yapar. Ama yurt dışındaki Avrupa ve Amerika tarzı ülkelerdeki şirketler bunlar yüksek teknoloji üründe çok daha başarılı oldukları için oradaki sermayeyi ve emeği, sermaye ve emek yüksek teknolojili ürünlerin üretimine ayırmaları daha doğru olur. Türkiye gibi ülkede arkadaşlar daha çok düşük teknolojili ürünlerin sermaye ve emeği oraya ayırdığını görebiliriz. Şimdi sevgili dostlar bu dediğimiz gibi karşılaştırma üstünlüğümüz olduğu için hem de son ekonomik durumlarda doların 20 liraya dayanmasından dolayı hem asgari ücretin çok düşük seviyelerde olması, yani 5500 liranın arkadaşlar 300 dolar civarında, belki yani 20 lira olsa 280 dolar civarına gelmesi, hem de çok fazla arkadaşlar para değer kaybettiği için ihracatta rekabet gücümüzün artması. Hem zaten kağıtçılık Türkiye'de çok eski yıllardan beri yapılan, bu işini bilen, düşük maliyetli yapılan bir sektör. Hem de dediğimiz gibi arkadaşlar karşılaştırma üstünlüğümüz olduğu bir sektör. Ben hemen size buradan göstereyim. Bakın bununla ilgili Bloomberg haberini buldum sizlere, onu göstermek istiyorum. İmalat sanayinde 2020'de üretilen ürünler teknoloji düzeyine göre sınıflandırıldığında yüksek teknoloji bu. Ürünlerin toplam satış değerlerinin %3,5'muş. Orta yüksek teknoloji grubundaki ürünler %27, orta düşük teknoloji sınıfındaki ürünler ise %69. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Türkiye orta düşük teknoloji sınıfındaki ürünlerde neredeyse %70'lik bir üretim var. Yani karşılaştırma üstünlüğümüz asıl buradan geliyor. Şimdi ben hangi şirketlere baktım arkadaşlar? Tezol ve Konka'ya baktım. Tezol'ün arkadaşlar bakmamın sebebi satış gelirlerinin yarısı ihracattan gelmesi ve daha çok temizlik kağıtları üretmesi, tuvalet kağıdı gibi ürünleri üretmesi. Konka'da arkadaşlar bizim kullandığımız kağıtları üretmesiyle bu iki şirketi aldım. Ve finansal verilerinin de güzel olduğunu gördüm ve düşündüm. Özet rapordan isterseniz başlayalım. Europap Tezol kağıt sanayiye bakalım. Bakın arkadaşlar bir önceki çeyreğe göre satışlarında iki kattan fazla büyüme var.
Brüt karında da aynı şekilde yüksek bir büyüme var. Ana faaliyet konusunun karı tam 3,5 kat artmış. FAVÖK gelirinde artış var. Bu faiz vergi öncesi, yani vergi ve faiz giderleri daha düşürmeden önceki kar. Net dönem karda 3 katlık bir artış olduğunu görebiliyoruz. Öz kaynaklarda bir artışımız var gördüğünüz gibi. Dönem varlık ve duran varlıkta da artışlarımız var. Kaynak dağılımında %50'den fazla öz kaynak olması iyidir. Çünkü arkadaşlar kaldıraç riskimiz yoktur. Çok fazla borçlanmanın maliyeti yoktur. Ha, bu oran ne kadar yükselirse, şimdi %53 en iyi oran değil. Bu ne kadar yükselirse o kadar iyi. Fakat %53 53'e çok kötü bir oran değil. Baktığımız zaman arkadaşlar fiyat kazanç oranı 5.44. Bir önceki videoda fiyat kazanç oranının nasıl hesaplandığını zaten anlatmıştım ben sizlere. Piyasada defter değeri 2.59, yani çok aşırı primli olduğunu düşünmüyorum. Ha, bu şirketler şu an borsanın da çok gitmesiyle beraber tabii ki de düşebilirler daha fazla. Defter değeri olarak daha da düşük seviyeye gelebilirler. O zaman düşerken toplamanız da olabilir yani. Eğer dersiniz ki ben biraz daha kısa ve orta vade düşünüyorum. O zaman arkadaşlar bu şirketler düşerken alır. Ama dersiniz ki ben 5-10 yıllık uzun vadeli bir yatırım düşünüyorum. Anlattıklarında gayet mantıklı, mantığıma oturdu. O zaman arkadaşlar alırsınız, düşükçe de yavaş yavaş toplamaya başlarsınız. Gelir tablosuna bakalım isterseniz şimdi sizlerle. Bakın 877 milyonun 430 milyonu yurt dışı satışlardan, ihracattan geliyor. Brüt karlılık oranımız 285. Yani buna baktığımız zaman %30-32'lik bir brüt karımız var. Biraz pazarlama satış dağıtım giderleri fazla. Bunun da sebebi şurada. Birazdan size zaten faaliyet raporlarını da göstereceğim. İki tanesini de faaliyet raporunu açtım. Yurt dışında arkadaşlar pazar payını arttırabilmek için ciddi harcamalar yapıyor. İşte pazarlama, satış ve dağıtım giderleri. O yurt dışındaki payı arttırabilmek için biraz fazla maliyeti katlanıyor. Biraz bundan dolayı geliyor. Pardon, Konka'ya açmışım. Tezol'e geleceğim. Faaliyet karımız gördüğünüz gibi 202 milyon. Esas faaliyet karı dışı finansal gelirler, finansal giderler düştükten sonra net karımız 254 milyona kadar geliyor. Baktığımız zaman 877 milyonda 254 milyon arkadaşlar satışlarının cironun %25'i net kar çevirmesi çok kötü bir oran değil. Ha, süper değil ama kötü bir oran da değil. Yani orta bir oran diyebiliriz bunu yani. Orta iyi diyebiliriz. Rasyonel tablosuna bakalım isterseniz. Bakın cari oran, likitte ve nakit oranlarda şirket gayet iyi. Bunun açıklaması da şu. Bizim arkadaşlar kısa vadeli bir sıkıntıya düştüğü zaman ekonomi olsun, dünya ekonomisi olsun, Türkiye ekonomisi, biz kolay kolay batma riskimiz yoktur. Çünkü nakit oran demek dönem varlıklarla kısa vadeli yabancı kaynakları borçlarımızı karşılayabiliyor anlamına geliyor. Bu oran diğerleri ne diye sorarsanız burada mesela likitte de stoklar çıkartılır. Nakit oranda hazır değerler sadece vardır. Bunlar daha da hızlı bir şekilde nakdi döndürebilir varlıklardır. Cari oran ise en genel tanımdır. Ama nakit oranda mesela 0.30 olması beklenirken 0.73. Likitte 1 olması yeterliyken 1.53. Cari oran 1.5 olması gerekirken 2.32. Yani bu likitte oran kanadında iyiyiz. Kaldıraçlarda da baktığımız zaman arkadaşlar kaldıraç oranımızın 47, yani öz kaynakların daha fazla olduğunu anlayabiliyoruz.
Stok devir hızı 4 ayda bir ürünlerimizin bittiği anlamına geliyor. 3.34 demek. Bunu 360 güne bölersiniz arkadaşlar. 100-110 günde falan stokları eritiyoruz. Yani 3-3,5 ayda sürekli yeni malzemeler koyuyoruz anlamına geliyor. Karlılık olarak baktığımızda aktif karlılık %34. Gördüğünüz gibi brüt kar marjı %32. Zaten söylediğim rakamlar bunlar. Net kar marjı %25. Yani kabaca kafamda %25 ile hesapladım. %28.95'miş. Öz kaynak karlılığı %60, fena değil. Çünkü öz kaynaklı çok yüksek bir kaldıraç kullanan şirket olmadığı için öz kaynak karlılığı dikkate alınabilir. ROI işte arkadaşlar sermayenin yatırım verimliliği de gayet gördüğünüz gibi iyi durumda. Şirket bilgilerine bakalım isterseniz. Bakın Şükrü Erhan Tezol. Yani bu biraz daha aile şirketi arkadaşlar. Daha çok Tezoller burada sermayedeki payları yüksek. Ama derseniz ki ben aile şirketi düşünmüyorum, o zaman hiç düşünmezsiniz sevgili dostlar. Karneye bakalım. Bakın gördüğünüz gibi hepsi yemyeşil. Karlılıklarda büyüme, kendisinin bir büyümesi ve borçlukların gayet az olması. Burada şirketimizin sürekli yeşil olması gayet iyi bir durum. Sermaye arttırma temettülere bakalım. Bakın 2022'nin Nisan ayında arkadaşlar temettü verimi %2.67'den hisse başı brüt 45 kuruş, hisse başı net 40 kuruşluk bir temettü dağıtmış. Toplam temettü 45 milyon. Eylül'de dağıtılacak. Daha Eylül ayı gelmediği için dağıtılmalı yazıyor. 30 Eylül'de. Hisse başı net 9 kuruş dağıtacaklar. 10 milyon temettü de yılda 2 kere temettü dağıtacak gördüğünüz gibi. Bilançoya bakalım şöyle. Anlattıklarım şey. Bakın mesela dönen varlıklar 1.2 milyar. Gelin kısa vadeli yükümlülüklere bakalım 527. Bunun neredeyse 2-2,5 katı. İşte buradaki nakde çevrilebilir varlıklarımız kısa vadeli borçlarımızı karşılamak için fazla fazla yeterli. Uzun vadeli yükümlülüklerimize bakalım. Uzun vadeli olmasının iyi yanı şu. Kısa vadede bizim canımızı sıkmayacak. Kötü yanı şu. Biraz bir tık fazla faiz giderimiz olur. Öz kaynakları gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela bu ikisini topladığınız zaman 274 ve 520 topladığınız zaman öz kaynaklara yetişmiyor. Yani %47'ye %53 kalıyor. Öz kaynağı az olan bir şirket değil yani. Geçmiş yıllar karlılığına baktığın zaman arkadaşlar 387 milyon, 518 milyon, 333 milyon, işte 288 milyon. Geçmiş yıllarda da karlı bir şirket olduğunu görebiliyorsunuz. Yabancı para pozisyonunun fazla olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yabancı para pozisyonu. Zaten ben bu şirketleri alırken arkadaşlar yabancı para pozisyonuna da dikkat ettim. Çünkü neden yabancı para pozisyonu önemli? Şu yüzden önemli. Türkiye gibi arkadaşlar kırılgan ekonomilerde parasının değer kaybının çok olduğu ülkelerde döviz bazlı kazançlar daha iyidir. Şirketimiz bu arkadaşlar. Bir de şey yapalım. Raporları okuyalım. Yıllık faaliyet raporunu. Bu faaliyet raporu önemlidir arkadaşlar. Burada hani şey yaparsınız. Kafanızda biraz daha kurabilirsiniz.
Yatırım yapacağınız şirketle ilgili daha geniş bilgi alabilirsiniz. Hızlıca buraya geçeyim. Direkt olarak daha net olan bilgiye gelelim. Mesela bakın sahipleri şöyle bir şey var ki eğitim olarak iyi durumdalar. ABD'de University of Rhode Island'da ekonomi ve sosyoloji dalında çift anadal diploması var. 1984'te almıştır. 86 yılında yine ABD'de Suffolk Üniversitesi'nde MBA derecesini almıştır. Gördüğünüz gibi sevgili dostlar, eğitimi iyi olan şirketler de, yani yöneticilerin eğitimi iyi olması gayet iyidir. Bakalım mesela Bolu'da beyaz eşya. Tam eğitimle ilgili bir bilgi var mı? Çok fazla bilgi var. Video uzatmak için geçeceğim. Siz bunları kendinize okuyabilirsiniz. Mesela bakın finans direktörü kimmiş? İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi İngilizce Amerikan Dili Edebiyatı bölümünde mezun olmuştur. 88 yılında yine İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi'nin Uluslararası Yönetim Sertifika Programı tamamlamıştır. 88 yılında asistan denetçi olarak başlamış. 93 yılında kıdemli denetçi olarak Eczacıbaşı falan oralarda çalışmış. Şimdi bakalım arkadaşlar, şöyle hızlıca geçiyorum buraları. Kaç beyaz yakalı, mavi yakalı onlar çok benim için önemli değil. Önemli olan şeylere geleceğiz. Mesela bakın dönem varlıkların iki kat yükselmesi, duran varlıkların çok fazla daha fazla yükselmemesi. Çünkü zaten ürettiğimiz ürünün şeyi bellidir. Daha fazla ekstra makine tesisatı almaya gerek yok. Bu da nakit yakımını azaltan bir durumdur. Kısa vadeli ve uzun vadeli yükümlülüklerden ziyade arkadaşlar öz kaynakların hala o ikisinden daha yüksek olduğunu görebiliyorsunuz. Mesela ikisini toplayın, bu rakama gelmez. Net satışlardaki büyümeyi görebiliyorsunuz. Bunu yıllık final baktığımız için mesela bu baktığımız çeyreklikte. Çeyreklik raporlar. Gelir tablosu da çeyreklikte. Bir önceki çeyreğe göre değerlendiriyorduk. Ama şimdi ben mesela burada yıllığa baktım. Yıllıkta da 2020'de 645 milyonken satışlar 2021'de 878 milyon çıkmış gördüğünüz gibi. Brüt karlılıkta çok büyük bir değişme yok. Çünkü maliyetler 3 aşağı 5 yukarı aynı gitmiş. Ana faaliyet konusundan para kazanması %20 seviyesinde. Vergi karşılığı var. Vergi karşılığı arkadaşlar bir vergi gideri yani. Bu yüzden de net dönem karını azaltıcı bir etkisi var. Nakit toplam varlıklar, çok fazla uzatmayalım buraları. Demek istediğim şey şu, toplam varlıklar içinde, yani toplam varlıkla dönem ve duran varlıklar, yani bilançonun sol tarafında nakit varlıklarımız varlıkların yüzde kaçını oluşturuyor? Bakın nakitimiz %20 iken %43 yükselmiş. Yani hisse başı nakit artınca ben size ne demiştim? Bir şirketin hisse başı nakdi artıyorsa şu anlama geliyor demiştim. İster şirket hisselerini geri toplar, isterse temettü dağıtır, isterse arkadaşlar bunlarla kendilerine bir karşılık ayırır. Bu karşılıklar neydi? Şirketin ileride bir sıkıntıya düşebileceği, borç sıkıntısı olabilir ya da ekonomilerle ilgili bir sıkıntı düşebileceği zaman karşılık ayırabilmiştir. Nakit önemlidir yani. Net işletme sermayesi dönem varlık eksi kısa vade yabancı kaynaklardır. Bu da arkadaşlar bizim sürdürülebilirliğimizi ölçer ve burada da pozitif bir rakam olduğunu görebiliyoruz. Aşağı doğru inelim şöyle. Üretim ve satışlar. Mesela bakın kağıt bobin üretimi 2020-2022 çok büyük bir değişim yok burada. Satışları Hemen sol aşağı doğru, pardon, soldan sağa doğru gidiyoruz. Doğru, 2020 2001. Üretimde bir tık düşüş var. Çünkü burada pandemi süreciydi arkadaşlar. Kağıt bobin satışları 258 binden 368 bine kazanç olarak. Tabi burada biraz kurun da etkisi var. Bitmiş ürün satışları 387 binden 509 bine. Toplamda da gördüğünüz gibi 645 binden 878 bin arkadaşlar yükselen bir grafik var. Peki bu şirketimiz ne üretiyormuş? Bunlar çok önemli. Mesela bakın, Softy tuvalet kağıdı, kağıt havlu ve kağıt peçete. Bunları üretiyormuş. Mare adlı bir markası daha varmış. Tuvalet kağıdı, kağıt havlu ve kağıt peçete üretiyorlarmış. Ritmo tuvalet kağıdı, kağıt havlu ve kağıt peçete yine aynı şekilde ve Eko Yeşil Dünya olmak üzere temizlik ürünleri üretiyorlar. Temizlik ürünlerinin bir özelliği nedir arkadaşlar? Sirkülasyonu yüksektir yani. Çünkü temizlik ürünü bazı şeyden bazen vazgeçebilirsiniz ama temizlik arkadaşlar vazgeçilebilecek gibi bir şey değil. Ha, bu sigara örneği de verebiliriz bunda yani. İnsanda bir bağımlılık etkisi oluşturur. Bağımlılık etkisi oluşunca da fiyat ne kadar yükselirse yükselsin kolay kolay bu ürün alımından vazgeçemezsiniz. Bu da böyledir. Temizlikten kim temizlikten vazgeçebilir ki? O yüzden arkadaşlar bu tarz ürünler kolay kolay vazgeçilemeyeceği için rekabet olabilir. Zaten dünya ekonomisinde rekabet olmayan sektör yok. Çünkü kapitalizm arkadaşlar hele ki son artık 21. yüzyılda bildiğiniz gibi rekabet kurumlarının da gelmesiyle beraber mesela Türkiye nedir arkadaşlar? Türkiye Rekabet Kurulu diye bir kurul vardır. Burada rekabeti önleyici, yani rekabeti aksattırıcı şeylerin önüne geçmeye çalışır. Bunda nedeni tüketicinin arkadaşlar daha uygun ve ucuza ürün alabilmesidir. Çünkü sizler rekabet etmezseniz fiyat yükselir. Çünkü birbirinize rekabet etmiyorsanız, anlaşıyorsanız arka planda istediğiniz fiyattan satarsınız. Rekabetçi fiyat ortamı oluşmaz. Bu da tüketici için kötüdür. Dünyada 21. yüzyıldan sonra özellikle daha da hızlı arttığı için rekabet kurumları her sektörde zaten rekabet vardır ama temizlik sektöründe arkadaşlar ürün gayet sirkülasyon yüksek satışların olduğu bir sektördür. Buraya geçelim. Kağıt üretim mesela fabrikanı buradan görebiliyorsunuz. Converting burada yapılıyormuş. Aşağı doğru gelelim. Mesela bakın ne diyor? Odun dışı kaynaklar. Neymiş? Mesela katı atıklar. Daha çok geri dönüşümlü görebiliyoruz burada. Odun dışı kaynaklardan selüloz fabrikası, kağıt fabrikasına giriyormuş. Buradan geri dönüşümden kağıt atık alan dondurmaya. Yani daha çok arkadaşlar bakın dönüştürme ve geri dönüşüm üzerinde yeşil alanda daha etkili bir şirket olduğunu verdikleri rapordan görebiliyoruz. Katıldığı fuarlar var. Mesela şirket özellikle yurt dışı fuarları, yeni ihracat müşteri bulma veya mevcut müşterilerle işbirliği geliştirme amacıyla her yıl düzenli olarak katılmaktadır. Hani ben burada size bir şey göstermiştim. Demiştim ya pazar satış dağıtım giderleri biraz yüksek diye. İşte nedeni bu. Yurt dışındaki pazar payını yükseltmeye çalışıyor. Yükseltmeye çalıştığı için de biraz nakit yakıyor. Bunun izlenmesi gerekiyor tabii ki de. Uzun vadede sürekli bunu yapıyorsa arkadaşlar sıkıntılıdır. Ama 1-2 sene, 3 sene bunu yaptıktan sonra artık oradaki maliyetler düşüyorsa gayet iyi bir durumdur.
Mesela bakın ne diyor? Önemli fuarlardan bir tanesini 2020'de ABD'nin Las Vegas kentinde yapmış. Bu da fuardan kendi alanını gösteriyor. Burada önemli olan şu arkadaşlar. İhracat yapabilmek önemli. Neden ihracat yapabilmek önemli? Çünkü hem ülkeye döviz kazandırırsınız arkadaşlar, hem kendiniz kazanırsınız. Türk lirasındaki aşınmaya karşı da kendinizi korumuş olursunuz. Bunlar gayet önemli şeylerdir. Çok da fazla detaylı inmeyeceğim. Daha da yani denetimden sorumlu komiteye de çok da fazla bakmaya da gerek yok. Yani her şeyin işin içinde. Genel olarak şirketimiz bu. İkinci olarak arkadaşlar Konka'ya bakalım. Bakın ben Konya Kağıt Sanayi'nde iyi olduğunu gördüm. Satışlarda mesela bir önceki çeyreğe göre 4 katlık bir büyüme var. Brüt karlılıkta neredeyse 7 katlık büyüme var. Esas faaliyet karında 9 katlık büyüme var. FAVÖK karlılığı ve net dönem karında neredeyse 8-9 katlık bir büyüme var. Baktığımız zaman kaynak dağılımı %83. Mesela bu Tezol'den bu anlamda çok daha iyi. Kısa vade ve uzun vade yükümlülükler daha az. Fiyat kazanç oranı defter değeri olarak çok da kötü değil. Ödenmiş sermaye 130 milyon çok çok fazla değil. Fiili dolaşım oranı %19, yani içeride büyük yatırımcılar var. Mesela bakalım şirket bilgilerinden. Bera Holding anonim şirketi %80 elinde zaten. Diğerlerinde sadece %19'luk bir pay kalmış. Sermaye arttırma ve temettülere bakalım. Temettü ödemiş ne zaman? 2022'nin Mayıs ayında. Şundan 3 ay önce falan bir temettü ödemiş. Ne kadar? 34 milyonluk bir temettü ödemiş. Hisse başına net 24 kuruşluk bir temettü vermiş. Gelir tablosuna bakalım. Bakın arkadaşlar satış gelirinde düzenli olarak çeyreklerde büyüme olduğunu görebilirsiniz. Bakın şu satış gelirinde düzenli olarak bir büyüme. Brüt karlılık oranı %40'larda, yine fena değil. Genel yönetim giderleri, pazarlama satış dağıtım giderleri az. Çok fazla nakit yakmıyor ve esas faaliyet karı %37 seviyesinde. Gayet iyi bir durum bu. FAVÖK karı arkadaşlar 400 milyon yine gördüğünüz gibi. Finansal faaliyet dışı finansal gelir, finansal gider, faiz geliri, faiz gideridir ve ondan sonra vergi öncesi kar 454 milyona geliyor. Vergi giderleri falan düştükten sonra dönem karımız 368 milyona geliyor. Bilançoya bakalım. Geçmiş yıllar karlılık kalemine özellikle. Bakın geçmiş yıllarda düzenli olarak kar ettiğini ve daha da önemlisi karını büyüttüğünü görebiliyorsunuz. Mesela bakın 2018-19'da zararken arkadaşlar 2020 ile beraber hızlı bir ivme yakalayarak 27 milyon, 178 milyon, 581 milyon, 534 milyona kadar karlılığını arttırdığını görebiliyoruz. HEDGE dahil yabancı para pozisyonunda pozitif olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yabancı para pozisyonu şu aslında döviz varlıklarıyla döviz yükümlülükleri arasındaki fark. Varlıklarınız yükümlülükten fazla ise bu pozitif çıkar. Ama yükümlülükleriniz yani borcunuz varlıklarınızdan yani kazançlarınızdan daha fazlaysa bu o zaman negatif çıkar. Bu şirketimizde de gördüğünüz gibi pozitif.
Rasyo analiz tablosuna bakalım. Ya burada mesela çok çok yani bu kadar da iyi olması iyi değil. Yani <laughs> cümlenin aslı bu. Bu kadar iyi olması iyi değil. Neden bu kadar iyi olması iyi değil? Bu sefer de fazla elinde nakit tutmak çok sıkıntılı. Hani yatırım yapılabilir. İlla ki yatırım sadece kendi işinizle ilgili değil. Gayrimenkul yatırımı olabilir, finansal yatırımlar olabilir. Bunlara kaynak aktarmak. Yoksa öbür türlü şirketin nakit pozisyonu olarak, likit oranları olarak gayet sağlıklı görünüyor. Kaldıraç oranı da %17 çok çok düşük olduğunu görüyorsunuz. Bir sıkıntı olduğu görünmüyor borçluklarda. Stok dividend'ın neredeyse 5 olduğu, yani 5'te 12 aya bölersek 2,5 ayda falan bir stoklarını bitirdiğini görüyoruz. Aktif karlılık oranı %50 çok çok iyi. Mesela brüt kar marjı %40 bakıyorsunuz, öz varlık karlılığı %91. Bakın %36'dan %67, %91. Neden çok iyi bu şirket için öz varlık karlılığı? Hemen tekrardan açalım burayı. Çünkü zaten şirketin %83'ü öz kaynak. Yani çoğu öz kaynak olduğu için onun %90'ını kar etmek ciddi başarıdır. Ben size bunun örneğini vermiştim. 10 liranız varken 8 lirası borç, 2 lirası sizin parası, kaldıraç kullanıyorsunuzdur. Bu kaldıraçta da 1 lira kar ederseniz öz varlık karınız %50 çıkar. Ve bunun çok bir anlamı olmaz yani. Çünkü 10 liralık bir şirket 1 lira kar ediyorsa arkadaşlar aktif karlılığı %10'dur. Çünkü 8'i borç olduğu için öz varlık karlılığı %50 çıkar. Ama burada öz kaynaklarımız gayet iyi bir seviyede olduğu için bizim burada da öz varlık karımızın yüksek olmasının yani anlamlı bir sebebi var. ROE dediğimizde arkadaşlar sermayenin getiri oranı, sermaye yatırımının verimli kullanılması, getiri oranı, bunların da oranının gayet iyi olduğunu görüyoruz. Şirket gayet iyi bir seviyede gördüğünüz gibi. Bilançoyu açalım. Bakın nakit ve hisse başı nakitlerin ne kadar büyüdüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Yine ben dediğim gibi bu nakitlerle şirketlerin yapabileceği 3 şey vardır. Tekrar söyleyelim. Bir, hisselerini geri alabilir ama zaten çok alacağı bir hissesi yok zaten. %80'i kendi ellerinde. 2, size temettü verebilir bu nakitlerle. 3 arkadaşlar en önemli yapabilecekleri 3 şeyden üçüncüsü de kendilerine karşılık ayırır. Şirketi korumak için karşılık ayırabilir. Yani bu şeyler de iyidir. Mesela dönem varlıklar bakın 858 iken kısa vadeli yüküme 226. Neredeyse 4 katı. Yani bu şirketin arkadaşlar kısa vadeli net çalışma sermayesinde hiçbir problem yok demektir. Net çalışma sermayesi pozitif olan şirket de iyi bir şirkettir. Ha, tabii ki de bunlar ileriki dönemlerde bozulabilir, daha da iyi olabilir, kötü de olabilir. Bu hem sektörel gelişmeler hem dünya ekonomisi ilgili gelişmeler. Ya bunlar da etkiliyor tabii ki de. Ama şu an baktığımıza göre arkadaşlar şirketin büyümesi, karlılığı falan her şey iyi. Karnesine bakalım isterseniz. Bakın 6'ya 6, 6'ya 6 ve 6'ya 6. Yani borçluluk, büyüme ve karlılık her şey olarak çok çok iyi bir seviyede. Yabancı takasta son ayda herhalde borsanın yükselmesiyle ilgili bayağı bir düzeltme bekliyorlar. Satımlar gelmiş. Yani önümüzdeki aylar yine alım olabilir. Bakın mesela Kasım, Aralık, Ocak, Şubat. Tam borsanın ralliye kalkmadan önceki aylarda ise çok yüklü alımlar gelmiş. Daha sonra biraz kar satışları falan gelmiş burada.
Sermaye artırma temettüye bakmış mıydık? Evet bakmıştık. 34 milyon tamam, 24 kuruş vermesi önemliydi. Başka da benim bakacağım şirketle ilgili bir şey yok. Gayet de sağlıklı bir şirket olduğunu görebiliyoruz. Yani benim burada size anlatmak istediğim de kağıtla, Paint'te anlatayım. Yazarak anlatayım. Ben ne demiştim arkadaşlar? Karşılaştırmalı bir üstünlüğümüz var. Karşılaştırma. Çünkü düşük teknolojili, düşük orta diyelim yani. Düşük orta teknolojili bir faaliyet. Ve bu faaliyette arkadaşlar bizim karşılaştırmalı üstünlüğümüz var. Çünkü emek ve sermaye, emek ve sermaye. Aslında burada emek, sermaye ve girişimcilik. Yani bunu da koyabiliriz yani müteşebbislik, girişimcilik her neyse. Bunları bizler arkadaşlar yüksek teknoloji ürünlerde iyi olmadığımız için bunu komple oraya aktarmamıza gerek yok. Yurt dışındaki insanların da düşük ve orta yapmasına gerek yok. Herkes neyde iyi, başarılıysa kaynaklarını oraya doğru aktarıyor. Ve şimdi bizim kağıt üretiminde düşük ve orta sektörde karşılaştırma üstünlüğümüz olduğu için arkadaşlar üzerine doların 18-20 bandına doğru gitmesi hem bizim fiyat rekabetini daha iyi hale getiriyor. Fiyat rekabeti daha iyi hale geliyor. Hem de üzerine sevgili arkadaşlar işçi ücretleri en büyük maliyet kalemidir. İşçi ücretleri ise döviz bazında baktığımızda 280, 290, 300 dolar bandına kadar düştüğünü görebiliyoruz. Ve bunlar da şirket için tabii ki de pozitif etmenler. Daha doğrusu bu sektör için daha pozitif etmenler yani. Dediğimiz gibi arkadaşlar isterseniz bunu çok uzun vadeli yatırım olarak düşünmek isteyen düşünebilir. İsterseniz borsa düzeltme yaptıktan sonra bu tarz şirketler bir kağıda bir yere not alırsınız. Bunlara yatırım yaparsınız. Bunu siz bilirsiniz. Benim size anlatacağım arkadaşlar şeyler hisse önerisi olmadan tamamen kendi fikirlerimi söyledim ve nedenlerini anlattım. Dünya ekonomisindeki yerini, kağıt ürününün yerini, dövizle alakalı bizim olan pozitif yanlarımızı anlattım. Kafanıza yatarsa arkadaşlar yatırımınızı yaparsınız. Bana zaman ayırdığınız için çok çok teşekkür ederim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen bir like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri de açık tutmayı unutmayınız. Tekrardan zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.